Arkadaşlar merhabalar. Türkiye Narin cinayetini konuşurken akşam saatlerinde Lübnan'dan çok ilginç bir haber geldi. Daha doğrusu katliam haberi geldi. Ne oldu? Siber bir katliam gerçekleştirdi. İsrail Lübnan'da siber bir katliam gerçekleştirdi. Gerçekten dünya tarihinde bir ilk. Ama bizi takip edenler bilirler. Ben çok şaşırmadım. Ama gerçekten de televizyonlara bakıyorum, yorum yapanlara bakıyorum, uzmanlara bakıyorum. Çok şaşırmış gibi gözüküyor. Çünkü bugüne kadar ilk kez dijital yöntemle böyle bir katliam gerçekleştiriliyor. Peki ne oldu? Onu anlatayım. Şimdi Hizbullah kendi arasında kendi iletişim ağını kurmak adına telsizlerden faydalanıyor. Aynı zamanda da çağrı cihazları kullanıyor. Pager isimli bir şirketten Pager isimli bu çağrı cihazlarını kullanıyor. İsrail bu çağrı cihazlarına sızarak ya da o çağrı cihazlarını yapan şirkete sızarak bunları patlatıp binlerce insanı yaraladı ve ölü sayısı giderek artıyor. Şu ana kadar 15 ölü var. 200'ü ağır. Bakın tam 200 ağır olmak üzere 3000 kişi yaralandı. Eş zamanlı aynı anda o Pager isimli iletişim ağı, o çağrı cihazları patlatıldı. İsrail tarafından patlatıldı. Şimdi değerli dostlar, bugüne kadar sizlere anlattıklarımız ve gerçekten de bu konuda bunları araştırmayan, bunları soruşturmayan, sorgulamayan beyinlerin ya bunlar ne yiyor ne içiyor dedikleri bir dönemde. Bakın artık insanoğlunun güvenliği kalmadı. Hiçbirimizin güvenliği yoktur. Elimizdeki efendim bütün teknolojik imkanlar, bütün teknolojik ürünler her an birer silah olarak bize karşı doğrultabilirler, doğrulabilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi tekrar Lübnan'a dönecek olursak, biliyorsunuz Orta Doğu'da bir paylaşım savaşı yapılıyor. İsrail, Büyük İsrail'i kurma adına tüm riskleri göze aldı, gözü dönmüş bir şekilde her yere saldırıyor. Bakın bunu defalarca söylüyoruz ve bugüne kadar siber saldırılardan tutun, efendim topla, uçakla her türlü katliam araçlarını devreye sokarak amacını gerçekleştirmeye çalışıyor. Ama son kullandığı teknoloji, son kullandığı katliam yöntemi gerçekten de bugüne kadar hiç kullanılmadı. Ama dediğim gibi bizleri takip edenler artık hibrit savaşın ne olduğunu biliyorlar ve biliyorsunuz günlerdir, aylardır, yıllardır hibrit savaştan bahsediyoruz. Ne demiştik? Hibrit savaşı öğrenemeyen, hibrit savaşı bilmeyen devletler ayakta kalamayacak. Çünkü hibrit savaşı ileriye taşıyan, hibrit savaşın tüm hilelerini öğrenen devletler o öğrenemeyen devletleri alt edecek. Şimdi nedir hibrit savaş?
İşte klasik konvansiyonel silahlar, toplar, tüfekler, uçaklar, efendim işte füzeler vesaire filan. Bunlar değil mi? Konvansiyonel silah diyoruz bunlara. Ama artık bunlar yavaş yavaş tarihin çöplüğüne atılıyor. Çünkü teknoloji öyle şeytanlaştırıldı ki artık evimizdeki elektronik her türlü eşya birer silah haline getirilebilir. Uzaktan kumandayla, patlatmayla her şeyi yapabilirler. İşte tıpkı o Hizbullah'ın kullanmış olduğu çağrı cihazlarının aynı anda patlatıldığı gibi. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Nasıl patlatılıyor onu da söyleyeyim. Değerli dostlar, iki yöntem tartışılıyor. Yani İsrail ya bu cihazların alındığı şirkete sızıp o şirkette işte belli dizaynlar o cihazların pilleriyle oynayarak ya da patlayacak şekilde pil ayarlayarak o cihazları Hizbullah'a sattı. Ya da ikinci seçenek ki çok daha etkili olduğu söyleniyor, çok daha gerçekçi olduğu söyleniyor. İkinci seçenek ise şu. Biliyorsunuz İsrail casus yazılım konusunda çok ileri giden bir devlet. Mesela NSO denen bir grup var İsrail'de, şirket var. Bu şirket yazılım, casus yazılım üretiyor. Öyle ki bu şirket yakın ilişkide bulundukları, yakın çalıştıkları Amerika Birleşik Devletleri'ni bile korkuttu. Ve kara listeye alındı. Ve ABD çıkarlarına balta vuran ve ABD çıkarlarını engelleyen büyük engel olarak görülen bir şirket. NSO Grup diye bir şirket. İşte o Kaşıkçı cinayetinin işlendiği şekli de buna bağladılar. Casus yazılım üretiyor ve dolayısıyla o casus yazılımı elektronik eşyalara gönderiyor ya da cep telefonlarına gönderiyor. Dolayısıyla o kişi hem takip ediliyor hem de o kişinin tüm yazışmaları, konumu vesaire filan. Hatta ve hatta o casus yazılım yoluyla cihaz ısıtılarak patlatılabiliyor. Şimdi bütün bunları konuştuğumuzda çok uç nokta olarak görenler işte Lübnan'da gerçekleştirilen ve baktığımda uzmanların şaşkınlıkla izlediği bu durum ortaya çıkıyor. Şimdi ileriki dönemlerde çok daha enteresan şeyler olacak. Onu söyleyeyim. Bunlar dünyayı tanımayan insanlar tarafından, dünyanın nereye gittiğini araştırmayan, bilmeyen insanlar tarafından hasıraltı ediyor ve bunların konuşulması engelleniyor. Şimdi elektrikli araçlar çıkıyor. Bakın lütfen dikkat edin. Artık elektronik ortamda ve dijital ortamda olan hiçbir bilgi güvende değil. Bilgiler güvende olmadığı gibi bizim kendimizin de güvende olmadığı ortaya çıkıyor. Bugün o pager denen efendim işte iletişim sistemlerini patlatan ve insanları öldüren, katleden o akıl yarın elimizdeki akıllı telefonları patlatmayacağının garantisi var mı? Size soruyorum. Var mı? Yok. O yüzden siber pandemi, efendim dijital tehlike, ne diyoruz? Teknolojinin insan hayatını kolaylaştırmasına evet, evet diyoruz. Ve insan hayatını kolaylaştıran teknoloji başımız gözümüz üzerine. Ama Bir şart koşuyoruz. Diyoruz ki teknoloji son günlerde, son yıllarda şeytanlaştırılıyor. Teknoloji insanlığın hizmetine veriyorlarmış gibi yapıp ama o teknolojiyi kendileri için bir silah haline getiriyorlar. Ve onlardan biri artık ortaya çıktı. Şimdi bu yeni değil esasına göre, bana göre yeni değil, yeni bir sistem değil, yeni bir yöntem değil. Çünkü İsrail aynı yöntemi bakın bir yıldan beri İran'da uyguluyor. Size anlatıyorum ama siz tabii başka şeyler izliyorsunuz. Bakın İran'da siber patlamalar gerçekleşiyor. Hem de o nükleer tesislerinde, o devrim muhafızlarının kritik noktalarında haftada bir patlama gerçekleşiyor. Yangınlar çıkıyor. Nasıl oluyor? İşte bu siber saldırılarla oluyor. Unutmayın, Dünya Ekonomik Forumu küresel alanda, dünya çapında iki tane siber pandemi tatbikatı yaptı. Bunlardan bir tanesi İsrail'de yapıldı. Niye İsrail'de yapıldı? İşte bunu da biraz siz çözün. Bakın o siber pandemi neydi? Bir gün dünyada bütün iletişimin kesildiği ve siber saldırının gerçekleştiği ve dünya kaosa doğru sürüklendiği bir ortamı simüle ettiler ve tatbikatını yaptılar. Şimdi öyle gözüküyor ki İsrail bundan sonra artık tank, top, tüfek kullanmak yerine iletişim araçlarını ve bu tür yüksek teknolojiyi kullanarak bölge ülkelerini dize getirecek. Bakın bu aynı zamanda bir gözdağı. Sadece böyle ilginç şekilde yapılmış bir yöntem değil, aynı zamanda bölge ülkelerine ne kadar ileri gittiğini, teknolojide ne kadar ileride olduğunu göstermek adına bir gözdağıdır. İsrail bunu yapacak, ileriki dönemlerde deneyecek. O yüzden hibrit savaş, buradan yetkililerimize sesleniyorum, bizi yönetenlere sesleniyorum. Bakın hibrit savaş mutlaka yapılmalıdır, öğrenilmelidir. Bunun unsurları yerine getirmelidir. Çünkü hibrit savaşta farklı yöntemler kullanılıyor. Dediğim gibi uçak, tank, tüfek yerine daha ucuz maliyetli, daha geniş kapsamlı ve aynı zamanda işte ucuz şekilde çok daha fazla insanı kontrol edebilecek ya da öldürebilecek, efendim hedef ülkeye gözdağı verecek bir yöntem. Terörü kullanıyorlar. Efendim vekil devletleri kullanıyorlar. Efendim işte İHA SİHA'ları kullanıyorlar, dronları kullanıyorlar. Bu tür patlatmaları, teknolojiyi, siber saldırıyı kullanıyorlar. Bunlar önümüzdeki dönemde daha da artarak devam edecek. Ve gerçekten de ölü sayısı artıyor. Bakın ciddi bir saldırı. Şimdi İran devreye girecek. İşte asacağız, keseceğiz, cevap vereceğiz diye diye İsrail ikinci saldırı yapacak. Dolayısıyla bu önemli bir olay. Bundan sonra bunun üzerinde devletler uzun uzun düşünecekler. Çünkü aynı anda elinizi cebinize attığınızda ve mesaj geliyor. Çünkü o patlatma yöntemi böyle. Bakıyor o cihazları kullanan Hizbullah üyeleri ya da üye olmayanlar.
Mesaj geldiği anda eline alıyor ve aynı anda eş zamanlı İsrail siber saldırı düğmesine basarak onları patlatıyor. Şimdi bu büyük çaplı bir operasyon. Elbette işin içerisinde Mossad var. Elbette işin içerisinde Şimbet var. Yani İsrail iç istihbaratı, dış istihbaratı. Ve bunun yakında başka ülkelerde de uygulanacağından kimsenin şüphesi olmasın. Dolayısıyla dünya dijitalizm üzerinden karanlık bir tünele doğru gidiyor. Dijitalizm her şeyi artık dijitalleştirerek insanoğlunu kontrol etme, kontrol etme yetmiyor. İnsanoğlunu dijitalizmle, siber pandemilerle öldürme ve geleceği çekilmez hale getirme noktasında hemen hemen bunlar birleşiyor. Ve teknoloji mümkün olduğu kadar şeytanlaşıyor, şeytanlaştırılıyor. İşte değerli dostlar, görüyorsunuz iletişim ağı nasıl bir silaha dönüşüyor. Evimizdeki elektronik eşyalar nasıl birer birer silaha dönüşüyor. Olmaz demeyin. Şeytanlar şeytani planlarını devreye sokmak için harıl harıl çalışıyor ve katlediyorlar. İnsanları da bu yöntemle katlediyorlar. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.